Dark Multiverse'ün önceki bölümlerinde karanlık çoklu evrenleri yok etmekle görevli olan Barbatos sonunda yozlaştı ve efendisi World Forger'ı öldürdü. Gülen Batman kendine Batman'in en karanlık versiyonlarından Kara Şövalyeler topladı. Batman'in şu ana kadar attığı her adım bu noktaya gelmesi için planlanmıştı. Onu hareketsiz bir hale getirip ayini başlatıyor. Batman yok oldu ve karanlık açığa çıkmak için kapısını araladı. Barbatos ise çünkü buna ben izin verdim, karanlığa hoş geldiniz diyerek ikisine işkence edip yaşamlarını tüketmeye başladı. Doktor Fate'i görüyoruz ve gelen karanlığı hissediyordu. Ayrıca bu karanlığı hisseden ve şu an için ne olduğu anlaşılmayan yumurta şeklini almış bir şey daha görünüyor. Nightwing'in Batman hakkında görüleri artmaya başladı. Damian'a Batman'in ölmüş olabileceğini anlattı fakat babasının ölümünü kabullenmek istemedi. Dark Multiverse'ün kabusları geri çekil diyerek Doktor Fate ortaya çıktı. Green Arrow'un attığı ok N H T metalinden yapılmıştı ve şimdi onları nasıl öldüreceğimizi biliyoruz dedi. Dark Multiverse Bölüm üç Yarasa Tanrısı ve Kabuslar. yetmiş sekiz yaşında Bruce Wayne karşımıza çıkıyor ve torunu Janet ona hikaye anlatmasını istiyor. Bruce Zorro hikayesini anlatabileceğini söylediğinde torunu hayır büyük baba bana gerçek bir hikaye anlat diyor. Bruce da favori hikayesi ve Batman'in ilk macerası Chemical Syndicate olayını anlatmak için kitabı açıyor. Fakat ilk sayfasında bir pencere görüyor ve onun hatırladığı hikaye böyle başlamıyordu. Janet hikaye böyle başlıyor büyük baba dedi ve Bruce da yanıldığını düşünerek anlatmaya başladı. Chemical Syndicate orijinalde Batman'in çizgi romandaki ilk hikayesi ve Lambert adındaki bir kimyacının ölümünü araştırmasıydı. Fakat Bruce'un elindeki kitapta anlatmaya başladığı hikaye farklıydı. Batman Lambert'ın malikanesinde oğluyla karşılaşıyor ve oğlu onu öldürmediğini söylüyor. Batman de bunu bildiğini söylediği anda pencerede bir farklılık seziyor. Lambert'ın oğlu kuşların pencereye çarpıp öldüğünü ve dışarıda bir gölge gördüğünü söylüyor. Batman de pencereye yanaşıp bu kanlar doğru değil, burada olan bu değildi dediği anda Janet sözünü kesti ve öyleydi büyük baba, her zaman kan vardı dedi. Bruce bir anda kendini medeniyetin öncesi bir çağda buluyor. elli bin yıl önceki kabilelerin dönemi. Yarasa ve kartal miğferleri takmış iki grup savaşıyorlar. Arkadan siyah giyimli bir kadın belirip burası senin hikayenin başladığı nokta diyor. Yarasaların liderinin adının Hatset olduğunu söylüyor. Bruce da bu ismi anımsıyor. Burada görünen kartal kabilesinin lideri de reenkarne olan Hawkman ve Hawkgirl'dü. Bu iki kabile o dönem bütün dünyayı kasıp kavuran bir savaşa giriyorlar. Bruce Batman'in bu hikayesinde de bir şeylerin yanlış olduğunu söylüyor. Gizemli kadın da iki hikayenin bir olduğunu söyleyip Bruce'u yarasa sembolüyle damgalarken Aniden bir sıçrama daha yaşıyor ve farklı bir hikayede. Bizi kurtar diye bağırarak bir grup Batman'e doğru koşuyor. Batman bunların gerçek olmadığını ve Dark Multiverse'te sıkışıp kaldığının farkına varıyor. Arkadan farklı bir grup ateş açarak geldi ve diğer grubu öldürdü. Bruce'un oğlu Damian gelen grubun lideriydi. Batman'e sana geri gelmemeni söylemiştik diyerek ateş açtıkları esnada bir sıçrama daha yaşıyor ve farklı bir hikayede. Bruce tekrar tekrar Batman'in hikayelerinde sıçrama yaşadı fakat bunların hiçbiri onun hatırladığı gibi değildi. Batman bir kabusun içinde sıkışıp kalmıştı. İlk ana Lambert'ın ölümü hikayesine geri döndü. Bunun yarasalar ve kuşların hikayesi olduğunu söyledi. Bu akışı reddetti. Batman cama çarpan kuşları hatırladı. Bu ona kurtulması için mesajdı ve kuşlara güvenmeliydi. Batman kendine gelip buradan çıkmak için bir pencere aradı. Torunu Janet bu hikayeyi beğenmedi ve büyük babasına hikayeyi değiştirmemesini söyledi. Bruce buradan çıkmalıyım dediği esnada torunu Janet sana sonu göstereyim dedi ve şeytani bir yaratığa dönüştü. Bruce sinirlendi. Ortaya çık ve benimle yüzleş. Neredesin diye bağırdı. Arkana bak Bruce, ne görüyorsun diye bir ses duydu. Bruce hiçbir şey görmüyorum dedi ve Barbatos onu bütün gerçeklerle yüzleştirdi. İlk hikayesinden son hikayesine kadar Batman'in olduğu kişiyi karanlıktaki yarasalar ve kuşlar şekillendiriyordu. Bruce iyice öfkelendi ve cama yaklaşıp neredesin diye bağırdı. Karşısında buradayım diye bir varlık belirdi. O Barbatos'tu. Bruce hikayelerimi değiştiriyorsun dedi. Hikayeni ben yarattım. Her zaman buradaydım. Her şeyini gördüm ve izledim. Bruce kabullenmedi. Hayır, sen şeytansın dediği esnada yarasa Bruce, ben yarasaydım. Bruce'un Batman olmak için kendine sembol aradığı o anda gelen yarasa Barbatos'tu. Bruce sen hiçbir şey değilsin diyerek iyice sinirlendi. Yarasa benim, ben babanım. Bunca zamandır inandığın, savaştığın her şeyde sana yolu ben açtım. Kahraman olmanı ben sağladım dediği esnada Bruce daha fazla dayanamayıp camı kırdı ve kendini dışarı attı. Şimdi Dark Multiverse'de Barbatos'un karşısındaydı. Barbatos Bruce'a benim için hiçbir şeysin. Ben sadece sana üç farklı hikayeyi gösterdim fakat çok daha fazlası var. Etrafına bak. Senin korkuların ve başarısızlıklarından binlercesi. İnsanlar senin büyük bir kahraman olduğunu düşünüyor. Belki de en büyüğü. Senin gibi olmaya çalışıyorlar çünkü ben öyle istedim. Etrafına bak. Gördüklerin senin gerçek doğan. Karanlığın ortaya çıktığında olacağın şey bu. Etrafına bak çünkü yardımım olmasaydı gerçekte senin olacağın şey bunlardan birisiydi. Sonrasında Barbatos Bruce'a Kara Şövalyelerin Justice League'e saldırılarını gösterdi. Gördükleri karşısında Bruce dehşete düşerek dur lütfen, daha fazla görmek istemiyorum dedi. Barbatos ise bana bak, bana bak dedi ve Bruce durması için ona yalvardı. İlk ana geri döndük. Bruce torunu Janet'a uyuyakaldığı için üzgün olduğunu söyledi. Janet'a nerede kalmıştım diye sordu. O da en baştayız dedi. Bruce hikayeyi anlatmaya başladı ancak Batman aslında Barbatos'un esiriydi ve Dark Multiverse'de kuleye bağlanmış yaşamı tüketiliyordu.
Sen Bruce Wayne'sin. Bruce'un oğlu ve Clark'ın oğlu ellerinde gitar müzik çalıyorlar. Kulağa hoş gelen bir müzik. Lois, Diana da orada ve eğlenip zaferi kutluyorlar. Yakın zamanda kazandıkları bir mücadele için Bruce ekibe teşekkür ediyor. Herkes çok mutlu. Arthur, Victor ve Barry de birazdan gelecek diye konuşuyorlar. Bir anda Bruce'un göğsünde kanla kaplı yarasa sembolü belirdi. Clark kanıyorsun dediği esnada Bruce'un son sözü Carpe Diem oldu. Bruce'un içinden devasa bir kol çıkıp kanlar içinde onu parçaladı. Ortaya çıkan Barbatos'tu. Clark seni yendik diye haykırdı. Şaşkına uğramış bir haldeyken kara şövalyeler ortaya çıkıp etrafı aleve verdiler ve herkesi öldürdüler. Clark Barbatos tarafından yakalanmışken bu olamaz diye bağırdı. Barbatos ise kazanmanıza izin verdim. Ne yaparsanız yapın sonucu karanlığa çıkacak deyip Clark'a işkence ederken Diana onu kementiyle uyandırdı. Bunların hepsi bir kabusmuş. İkisi Metropolis'te sivillerin de olduğu dev bir kuleye bağlılardı. Clark kabuslarında tekrar tekrar denediğini fakat kaybettiğini söyledi. Diana da aynılarını ben de yaşadım fakat gerçek dünyada olanlar daha kötü diye cevap verdi. Diana zihinlerini stabil tutabilmek için kementle Clark'ı kendine bağladı. Oradan kaçtıkları esnada Superman Metropolis'te Doomsday ordusu gördü. Bunlardan birinin Jim olduğunu fark etti ve onu kurtarmaya çalıştı. Diana devam etmeleri gerektiğini söyledi. yedi gündür o kuleye bağlılardı ve güçleri tüketiliyordu. Diana Clark'a oğlunun güvende olduğunu ancak Lois'in onlardan birine dönüştüğünü söyledi. Kara Şövalyelerin saldırılara başladığı ilk günlerde Devastator Daily Planet'e gidip Lois'i Bruce Wayne görünümüyle kandırmıştı ve ona Doomsday virüsü bulaştırmıştı. Enfekte olan Lois de Doomsday'e dönüştü. Clark bunu duyduğu anda gözü döndü ve Barbatos nerede diye bağırdı. Diana da Gotham'da dediği an Superman anında oraya uçtu. Barbatos'la karşı karşıya geldiği esnada tıpkı Metropolis'teki gibi Gotham'dakilerin de dev bir kuleye bağlı olduklarını gördü. Clark şaşkın bir halde bakarken Barbatos, görüyor musun Clark Kent, tıpkı Smallville'deki gibi bütün yol karanlığa çıkıyor dedi. Clark bir anda sislerin içinde Bruce'un sesini duydu. Bruce gerçekten sensin dediği anda sislerin içinden çıkan Devastator Superman'e sağlam bir yumruk attı. Superman Gotham'da mister Freeze'in dondurduğu bölgeye doğru düştü ve gülen Batman ortaya çıktı. Superman'e Gotham'ı artık Arkham'dakilerin yönettiğini söyledi. Superman nasıl bir manyak ile karşı karşıya olduğunu bilmediği için şaşkın bir halde Bruce burası senin şehrin, sen Bruce Wayne'sin dedi. Kara Şövalyeler ortaya çıktı ve gülen Batman hepimiz Bruce Wayne'iz diye cevap verdi. Clark ise hepiniz Bruce Wayne'seniz içinde halen iyilik olmalı diye umut dolu konuştu. Gülen Batman de sırıtarak kendi evrenindeki Superman'i öldürürken aynı umutla karşısında durduğunu söyledi ve Devastator'a seslendi. Devastator Superman'e saldırdı, onu yumruklarken gülen Batman de her şövalyenin kendi evreninde Superman'lerini öldürdüğünü anlatmaya devam etti. Clark ise dayanamayıp canavardan başka bir şey değilsiniz dedi. Devastator'ı yumruklamaya çalıştı. Fakat pek işlemedi. Devastator Clark'a bana ve hiçbirimize zarar veremezsin ama biz sana zarar verebiliriz dedi. Çünkü onlar Dark Multiverse enerjisine sahipti. Tam Superman'i öldürecekken Doktor Fate portal açtı ve Flash son anda Superman'i kurtardı. Kaybettik. Flash, Green Lantern, Aquaman, Diana hepsi bir yerdeler. Superman de Kendra'ya nerede olduklarını soruyor. Doktor Fate geriye kalan herkesi kurtarıp Oblivion Bar adındaki güvenli bir boyuta çekmişti. Burası büyücülerin ulaşabildiği, dünyanın farklı boyutunda yer alan ve içki içilebilen bir bar. Clark diğer yaşananları bilmediği için bütün evrenin sadece bir hafta içinde nasıl bu kadar kötüye gittiğini sorguladı. Çok basit Superman diye bir ses duydu. Nightwing kaybettik diye cümleye başladı. Günlerce uyumadan direndik fakat karanlığın karşısında duramadık. Sadece Gotham değil, yapay zeka Alfred'le Murder Machine Detroit'i kısa bir sürede ele geçirmişti. Red Dead Central City'yi ele geçirdi ve bütün şehre Speed Force fırtınası yaydı. Temas ettiği kişiyi anında tüketiyordu. Geçen her anda daha fazla şehir düşüyor, insanların yaşam enerjilerini hemen kuleler kurup karanlığı buraya taşıyorlar. Flash Central City'de kaybetti, Green Lantern Coast City'de, Cyborg Watchtower'da kaybetti ve ben genç titanları kaybettim. Çocuklar, Clark, çocuklar dedi. Clark umudunu yitirmemeye çalıştı. Kendra Bruce'u en başında yakalamalarına izin vermediği için kızdı. Diana ise daha fazla savaşçıya ihtiyaçları olduğunu söyledi. Kendra artık Barbatos'u durdurmanın bir yolu yok dediği anda Green Arrow N Y T metalinden yapılma oku masaya koyup bu onları durdurabiliyor dedi. Damian Gotham'da olanlardan bahsedip söylediğini doğruladı ancak Kendra'ya sen ve ekibin yüzünden hiç N Y T metali kalmadı dedi. Doktor Fate araya girdi ve dünyada halen N Y T metali kaldığını hissedebildiğini söyledi. Kara Şövalyelerin gelişini hissettiğinde Doktor Fate'le birlikte görünen bir yumurta vardı. O da burada ve meğerse Plastic Man'miş. Karanlığın gücünü en başında hissetmiş ve yumurta şeklini alıp kendisini bu şekilde korumaya almış. mister Terrific Plastic Man'in metallerin titreşimini hissedebildiğini ve bunları konuma dökebileceğini söyledi. Böylece N Y T metali aramak için ekiplere ayrılacaklar ve her ekipte daha önceden metallerle teması olmuş metali hissedebilecek bir kişi olacak. Diana, Kendra ve Doktor Fate Sonsuzluk Kayası'na gidecekler. Green Lantern, mister Terrific ve Plastic Man N Y T metalinin merkezi Thanagar İmparatorluğu'na gidecekler. Deathstroke ve Aquaman de Atlantis'in merkezine gidecekler. Arthur Atlantis'in yok olduğunu ve oraya ulaşamayacağını söyledi. Bu cevaba Hal Jordan sinirlendi ve Arthur'a dünyanın sonu geliyor, nasıl oraya ulaşamazsın diye bağırdı. İkisi tartışırken Superman araya girdi. Batman'in Dark Multiverse'de olduğunu düşündüğünü ve oraya gitmek istediğini söyledi. Çünkü gördüğü kabusta ona Carpe Diem demesi ikisi arasındaki gizli bir mesajdı. Diana Clark'a destek çıkıp bunun ne anlama geldiğini bildiğini fakat kendisinin N Y T metali aramaya gitmesi gerektiğini söyledi. Nightwing de Bruce'un Dark Multiverse'de olabileceğini düşündüğünü ancak burada savaşmamız gerekiyor dediği anda Damian babasının hayatta olduğu umuduyla Nightwing'e yumruk attı. Damian'a üzgün olduğunu ama bunun daha mantıklı olduğunu söyledi. Onlar tartışırken karanlık Robinlerden birisi oraya girdi. Damian bıçağını fırlattı, onu duvara sapladı. Kara şövalyeler geliyorlardı ve hemen karar verip harekete geçmeliler. Superman Dark Multiverse'e gidip Batman'i aramakta kararlı. Flash ve Steel onu Dark Multiverse'e göndermek için yardımcı olacaklar. Böylece dört ekibe ayrıldılar. Bu sırada Damian teşekkür edip Clark'a sarıldı. Kendra Nightmaster ve Bobo'ya neden halen duruyorsunuz hadi gelsenize dedi. Ancak Nightmaster kalıp şanlı bir mücadele etmek istediğini söyledi. Doktor Fate'in portalı kapandığı anda gülen Batman ve Robinler kapıyı kırıp içeriye daldılar. Flash, Superman ve Steel Yalnızlık Kalesi'ndeler. Batman'in çok önceden oraya sakladığı Anti-Monitor'un kozmik kulesi ikisinin hızı ve Steel'in yardımıyla Dark Multiverse'e portal açacaklar. Superman ve Flash koşmaya başladılar. Portal açıldı ve Barry bütün hızını aktararak Superman'i portaldan geçirip Dark Multiverse'e yolluyor. Superman derinlere Dark Multiverse'e gidiyorken Gülen Batman kara şövalyelerle Oblivion Bar'ı alevler içinde bırakmış, Nightmaster'ın kafasını kılıcını saplayıp öldürmüş, keyifli bir şekilde takılıyorlar. Onlar için her şey yolundaydı çünkü her şey planladıkları gibiydi. Gülen Batman Dawnbreaker'a müziği başlatmasını söyledi ve onlar müziği dinlerken Superman bariyeri kırıp Dark Multiverse'e giriş yaptı. Karşısında S sembolü şeklinde karanlık enerji kaplı bir kule duruyordu. Superman bunun bir tuzak olduğunu düşünmeye başladı. Tam o esnada neredeyse yaşam enerjilerinin hepsi tükenmiş üç farklı Superman onu yakaladı. Neden Clark diye bir ses duydu ve Batman ortaya çıktı. Seni uyardım dedi. Clark ise Bruce'a yardım çağrını duydum diye cevap verdi. Fakat Carpe Diem Barbatos'un kandırmacasıydı. Bruce'un asıl uyarısı hikayenin en başında Damian ve John'un çaldığı müzikteydi. Buraya gelmemesi için Clark'ı Barbatos'un kabusunda uyarmıştı. Bunların hepsi bir tuzaktı. Barbatos'un planını beslemek, çoklu evreni karanlığa çekmek için Superman'i kuleye bağlayıp hücrelerinde depolanan enerjiye ihtiyaçları vardı. Onu kuleye bağladılar ve Dark Multiverse'de ihtiyaçları olan son şeye sahip oldular. Evet, Dark Multiverse'de bir bölümün daha sonuna geldik. İlk defa bu bölüme denk geldiyseniz açıklamadaki linklerden önceki bölümleri izlemeyi unutmayın. Kanala abone olup videoyu beğenerek destek olabilirsiniz. Yeni videolardan haberdar olmak için bildirim zilini açmayı unutmayın. Dark Multiverse'ün sonraki bölümlerinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.